Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows'ta oluşan masaüstünün yok olması, sadece mavi renk görünmesi sorununu çözümünü göstereceğim. Örnek olarak göstereyim ben. Bu sorun zaten şeyinden kaynaklanıyor. Windows gezgininin kapanmasından kaynaklanıyor. Bakın böyle oluyor. Şimdi biz bunu Windows görev yöneticisinden açacağız yine. Şimdi siz diyeceksiniz ekran masmavi, nasıl görev yöneticisini açalım? Arkadaşlar, görev yöneticisini açmanın bir kısa yolu vardır. CTRL, Shift ve ESC tuşlarını aynı anda bastığınızda ilk önce CTRL, sonra Shift, sonra ESC basılı tutuyorsunuz vardı. Görev yöneticisi açılıyordur. Yani açılıyor. Ve dosya diyorsunuz. Yeni görev çalıştır deyip buradan buraya Explorer yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve tamam dediğimizde masaüstümüz yeniden yükleniyor. O zaman kendinize iyi bakın. Like atıp yorum yapıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman sorun çözüldüyse videoyu bitirelim. Kendinize bay bay. Kendinize bay bay ne ya? Bay bay işte.